Birinci Dünya Savaşı'nda Almanların kullandığı öyle bir silah vardı ki ne sesi vardı ne de kolayca fark ediliyordu. Ama birkaç dakika içinde bütün hattı çökertiyordu. 1915'te Belçika'daki Ypres Muharebesi'nde ortaya çıkan sarı yeşil renkli klor gazı tarihteki ilk büyük kimyasal saldırıydı. Peki bu gazı bu kadar ölümcül yapan neydi?
Bu arada çok yeni bir kanalım. Destek olmak istersen beğeni ve abone ol tuşuna basabilirsin. Şimdi konumuza dönelim.
Klor solunduğu anda akciğer dokusundaki suyla reaksiyona girip asit oluşturuyordu. Ve bu asit askerlerin sinir ve solunum sistemini aynı anda çökertiyor, nefes almayı neredeyse imkansız hale getiriyordu. Üstelik en tehlikelisi şuydu: gaz ağır olduğu için yere çöküyor, sığınaklara bile doluyordu. Savaşın sonuna doğru kimyasal gazlar milyonlarca askeri etkileyince dünya bu türlü silahların insanlık dışı olduğunu kabul etti. Bundan sonra 1925'te Cenevre Protokolü imzalandı ve klor, fosgen, hardal gazı gibi tüm kimyasal gazlar resmen yasaklandı.